Merhabalar arkadaşlar, Facebook hesabı nasıl kapatılır? Facebook hesap dondurma işlemini anlatacağım. Öncelikle Facebook uygulamamıza giriş yapıyoruz. Hesaplar merkezi kullanarak Facebook hesabınızın dondurulması. Ana profilinizden Facebook'un sağ üst taraftaki üç çizgi simgesine dokunuyoruz. Daha sonra aşağı kaydırıp ayarlar ve gizliliğe geldik. Tekrar ayarlar. Hesap merkezi, meta teknoloji arasındaki bağlantı deneyimli ve hesap ayarlarını yönet. Kişisel detay, şifre, güvenlik, reklam tercihi. Hesaplar merkezinden daha fazlasını gör diyoruz ve kişisel detaylar. Meta bu bilgileri kimliğini doğrulamak ve toplumumuzu güvende tutmak için kullanır. Başkalarının hangi kişisel bilgilerini görebileceğine sen karar verirsin. Hesap sahipliği kontrolü yazan yere tıkladık. Dondurma veya silme. Facebook hesabımızı seçiyoruz. Facebook'u kullanmaya ara vermek istiyorsun. Bu hesabı geçici olarak dondurabilirsin. Hesabını kalıcı olarak silmek istiyorsan bize bildir. Biz hesabımızı dondurma işlemi yapacağız. Hesabın ana profilini dondurulacak ve adın, fotoğrafların paylaştığın çoğu şeyden kaldırılacak. Messenger'ı kullanmaya devam edebileceksiniz. Devam diyoruz. Tekrar şifremizi giriyoruz. Dondurma işlemini yaptıktan sonra biz ne zaman girersek o zaman hesabımız açılacak. Şimdi Facebook hesabını dondurma. Adın, fotoğrafın Facebook'ta paylaştığın şeylerin çoğundan kaldırılır. Başkaları bazı bilgileri, örneğin adını ve kendilerine göndermiş olduğu mesajları görebilmeye devam edecektir. Burada seçenekler var. Bunlardan birini seçiyoruz. Başka bir Facebook hesabım var. Facebook'ta çok fazla zaman harcıyorum. Seçtik. Devam diyoruz. Ve gidişim bizi üzüyor. Hesabını dondurmadan önce Facebook'ta geçirdiğin zamanı kontrol etmene yardımcı olmak için yapabileceğim bazı şeyler olabilir. Devam diyoruz. Dondurmadan önce geçici hesap dondurma işlemini onayla diyoruz. İşlemimiz gerçekleşti. Bu şekilde arkadaşlar hesabınızı dondurabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.